Bircan sizi hani aslında senin çevrende biri vardır. Hani tanıdık çevren çok, annemi öldürmek için çevrende birileri vardır dediğinde sizi çağırıyormuş gibi bir algı oluştu. Yani sizi çağırdı çünkü aslında öncesinde Tuğyan Bircan'a senin çevrende vardır, çevren geniştir, biriyle tanıştır, hani annemi öldürsün diyerekten sanki sizle tanıştırdı gibi inanılıyor.
Şöyle cevaplayayım ben size. Bu konuyu bana ne Tuğyan açabilir ne de Bircan açabilir. Böyle bir şeyi asla kabul etmem. Başta ben iki çocuk babasıyım. Benim de annem var, benim de babam var.
Allah bağışlasın.
Allah razı olsun hepimizin. Böyle bir konuyu bana açmış olsalar da tepki alırlardı zaten. Bana böyle bir konu açılmadı. Ben sadece duyduklarımı anlattım. Birebir gördüklerimi anlattım. Dediğim gibi o ilk konuşmamızda da silah muhabbetini ben kulaklarımla duydum.
Peki şimdi geldik, çay içiyoruz. Çay bahçesinde buluştunuz değil mi?
Evet, çay bahçesinde.
Çay bahçesindesiniz. Geldiniz, merhaba Tuğyan, tanıştınız. Ne anlattı size?
Vallahi şöyle söyleyeyim, Tuğyan çok uzun süre masada oturmadı zaten. Çok telaşlıydı. Telefona devamlı trafik halindeydi. Hatta ben Bircan'a sorduğumda nedir bu kişi diye tanıştırmıştı zaten bizi. Sevgilisinden ayrıldığını, yani Kervan'la o zaman birlikteliği varmış, Kervan'dan ayrıldığını ama devamlı trafik halindeydi, telefonla konuşuyordu.
Hı hı. Kimle konuşuyordu?
Kervan Bey'le konuşuyormuş. Yani ben o zaman samimi olmadığım için direkt soramadım tabii ki.
Hı hı.
Ama Bircan öğrendim, gerçekten biriyle konuşup ve sinirliydi. Yani masadan devamlı gidip geri geliyordu, gidip geri geliyordu.
Hı hı. Sinirliydi. Peki Bircan o sırada aslında annesine kızgınlığı veya annesiyle ilgili bir şey söyledi mi Tuğyan'a?
Hayır, o gün öyle bir konu olmadı. Şöyle bir şey, hatta kendisinin telefonunu bildiğim kadarıyla Kervan Bey engellemiş. Bircan'ın telefonundan Kervan Bey'e ulaşıyordu.
Hı hı. Engellemişti Kervan Bey onu.
Evet, evet, evet.
Bircan'ın telefonundan arayıp konuşuyorlardı.
Evet, evet.
Peki Osman ne ara geldi?
Osman zaten biz bir saat falan oturduk ortalama. Yani sohbetin sonuna doğru geldi. Zaten 10 dakika falan durdu. Fazla durmadı. Zaten oturum şeklimiz de Osman benim yanımda değil de karşımda oturur şekildeydi.
Hı hı.
Yani direkt yan yana oturmadık biz. Bir 10 dakika oturdu. Solumda Bircan vardı, sağımda Bircan, Tuğyan vardı, Tuğyan'ım vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Kalkarken o ifadeyi kullandı. Savcılık beyanında da bu var zaten.
Şimdi oturuyorsunuz. Ne konuştu Osman geldiğinde?
Şimdi Osman geldiğinde Tuğyan Hanım'la beraber devamlı kalktılar, oturdular.
Yani birlikte gidiyorlar, geliyorlar.
Tabii birlikte gidip geliyorlar. Masada bir şey konuşulmadı.
Hı hı.
Yani masada net söylüyorum, ne temizlik konusu konuşuldu. Ben Bircan'la kendim, yani bir 10 dakika gelmişim oraya veya bir saat gelmişim. Ben Bircan'la kendi sohbetimi ediyorum zaten.
Hı hı. Onlar devamlı kalkıyor gidiyor.
Kalkıp oturuyorlar, devamlı kalkıp oturuyorlar. Yani o tarihte orada bizi gören, Çınarcık çok küçük bir yer, gören birileri varsa zaten bunu teyit ederler yani.
Peki Osman kalkıyor, ne yapıyorlar ayağa kalkıp?
Telefonla konuşuyorlardı devamlı.
İkisi birlikte konuşuyor.
Tabii beraber kalkıyorlardı.
İkisi birlikte mi Kervan Bey'le konuşuyor?
Bilemiyorum kimle konuştuğunu. Sadece Bircan Hanım bana söylediği erkek arkadaşından ayrılmış. Hatta onun telefonuna da Kervan Bey'e ulaşmaya çalışıyormuş.
Kimin telefonundan ulaşmaya çalışıyor?
Bircan Hanım'ın telefonu.
Bircan'ın telefonundan.
Evet, evet.
Peki silah meselesini ne zaman söyledi?
Kalkmasına yakın. Osman kalktı zaten. Çayını da hatta yarım içmişti, öyle hatırlıyorum. O da telaşlıydı, bir yere gitme şeyi vardı ama bu konuyla mı alakalı onu da bilmiyorum. Masadan kalkarken silah olayını unutma, silahı mutlaka ayarla bana dedi. Ben bunu duydum.
Silah olayını unutma, silahı mutlaka bana ayarla dedi.
Evet, evet.
Osman ne cevap verdi?
Hiçbir cevap vermedi, gitti.
Gitti.
Evet.
Silahı ayarla, silah olayını unutma diyerekten söylüyor. Peki sonrasında süreç nasıl ilerledi? Siz tanıştınız orada, tamam.
Daha sonra tabii biz orada da tanıştık. Daha sonrasında Bircan Hanım'ın da söylediğine göre Tuğyan'ın bir gelgitleri oluştu. Bir seferinde çok sinirliymiş herhalde annesine karşı. Bircan Hanım beni aradı. Abi dedi o...
Ne zamandı bu, hangi ay?
Yani süreç zaten Nisan'la Haziran döneminde oluyor. Tam günleri hatırlayamayabilirim.
Hı hı.
Çünkü sonuçta bunların kayıtları çıkacaktır.
Siz o arada Yalova'da, Çınarcık'ta oturuyorsunuz.
Çınarcık'ta ikamet ediyorum. Evet, o arada. Kendime ait bir evim var, oradayım.
Hı hı.
Arkadaşlarım da evime gidip geliyor. Bircan da beni arayınca ben de Tuğyan'ı yanıma çağırdım.
Ne dedi arayıp Bircan size?
Tuğyan'ın çok kötü olduğunu söyledi. Çok sinirli olduğunu söyledi. Bu kız bir delilik yapacak dedi. İlk cümlesi bu oldu bana. Yani telefonda bana annesine bir şey yapacak demedi. Daha sonra Tuğyan geldiğinde
Peki o ikinci görüşmeniz mi Tuğyan'la?
tabii ikinci görüşmem. Ben Tuğyan'ı yanıma çağırdım. Anlık olarak gelmedi. Bir 6 saat sonra falan geldi. Ve 5 veya 6 saat sonra geldi.
Peki şeyi merak ediyorum. Bircan Hanım neden sizden yardım istiyor? Bir kere tanıştığınız bir kız bu sonuçta.
Onu ben bilemiyorum ama Bircan belki beni samimi gördüğü için yardım istemiş olabilir. Öyle düşünüyorum.
Sakinleştir mi dedi size?
Sakinleştir dedi. Bu cümleyi çok iyi hatırlıyorum. Abi ben yetişemem, lütfen sakinleştir dedi. Bir 5-6 saat sonra Tuğyan Hanım yanıma geldi.
Siz mi aradınız Tuğyan'ı?
Şöyle söyleyeyim. Beni Bircan aradı. Ben Bircan'a ev adresini vermiştim. Sonra Tuğyan'ı ben aradım. Bana numarasını attı. Ben aradım Tuğyan'ı.
Aha, aradınız.
Evet, doğru.
Peki Tuğyan'ı aradığınızda nasıl konuştu sizle?
Yani o anki yüz ifadesini bilmiyorum ama sinirli miydi? Yani tanımıyorum, o anda çözemiyorum yani. Tam olarak net bir şey söyleyemem.
Ay ne diye gel dediniz siz ona telefonda?
Bircan'la konuştuğumu söyledim. Sinirliymişsin, gel yanıma dedim. O da 5-6 saat sonra yanıma geldi.
Yanınıza geldi. Yanınıza nereye? Evinize mi geldi?
Evet, ilk evime geldi.
Evinize geldi. Ne konuştu evinizde?
Ya kendisinin çocuğu olduğunu söyledi bana. Zaten olayın detayına bizim Tuğyan'la arkadaşlık seviyemiz orada arttı. İlk o zaman uzun süre kalmıştı yanımda. Çocuğu olduğunu söyledi. Çocuğun eşinin, ayrıldığı eşinin cezaevinde olduğunu söyledi.
Kendisinin Güllü'nün kızının olduğunu zaten orada bir söylemişti bize ama bununla ilgili problem yaşadığını söyledi. Annesinin her şeyine karıştığını söyledi. O anda ben Tuğyan Hanım'ın herhangi bir madde kullandığını falan bilmiyordum. Ki zaten ben madde kullanan bir insan değilim.
Hı hı.
Her şekilde bunu ispatlayabilirim. Güzel, samimi bir şekilde konuştu ama sinirliydi. Çok sinirliydi. Çok gergindi.
Peki size niye konuşuyor?
Onu bilemiyorum. Belki içini dökmek istedi.
Ya da çünkü bir insan o durumdayken bir çözüm arar.
Belki bir candan dolayı.
Yani sizin bu olayı çözeceğinizi mi düşündü?
Yani öyle de düşünmüş olabilir. Belki de rahatlamak için geldi konuştu. Onu da bilemiyorum. Çünkü ben savcıya da şu beyanda bulundum. Ben bunu yapabilecek diye hiçbir zaman konduramadım başında.
Hı hı.
Ama olaylar üst üste gelince, bu birkaç defa gerçekleşince olaydan sonra inandım bu olaya.
Acaba Bircan sizin hani çevren çoktur dediği zaman, Tuğyan dedi ya çevren çoktur.
Evet.
Bu işi çözecek kişi olarak mı gösterdi sizi acaba? Sizin haberiniz olmadan.
Ya orasını bilmiyorum ama Çınarcık çok küçük bir yer. Yani Çınarcık'taki benim çevrem zaten belirli bir çevre. Gittiğimiz yer belli, geldiğimiz yer belli. İnsanlar hep birbirlerini tanıyorlar. Benim de Çınarcık'ta kötü bir çevrem yoktu.
Hı hı.
Yani müzisyendim zaten. Kimi zaman da özel mekana da güvenlik için gidiyordum. Benim kötü bir çevrem yoktu. Onun için olabileceğini düşünmüyorum.
Yani çünkü sonuçta bu kız hiç tanımadığı, ikinci kez görüştüğü birine geliyorsa sonuçta siz psikolog değilsiniz. Onu rahatlatacak bir insan olarak değil, bir çözüm üretecek bir insan olarak belki Bircan sizin haberiniz olmadan böyle söylemiş olabilir. Çünkü bir insanın evine gidip bunu bu kadar samimi bir şekilde anlatıyorsa belki bir yardım beklentisi, bir çözüm, ama bu yardım psikolojik bir yardım değil, annesinden kurtulmak için bir yardım olarak size gelmiş olabilir mi?
Yani bana öyle bir teklifi olmadı.
Peki şimdi Bircan sizi arıyor ya, abi yetiş.
Buyurun Hasan. Evet.
Yetiş, bu kız bir delilik yapacak. Nasıl bir delilik yapacağından bahsetti. Yani sonuçta bu konuşma sadece delilik yapacakla sen Tuğyan'ı arayıp da çağırmamışsındır.
Hı hı.
Delilikle kastı neydi? Vuracak bu annesini, atacak bu annesini, öldürecek bu annesini.
Hayır.
Bak orada bir delilik yap, yetiş derken aslında onun background'unda sana kızın Tuğyan'ın yapacağı şeyleri de söylemiştir. Hayatın olağan akışına göre. Nasıl bir delilik yapacakmış Tuğyan? Bircan sana ne söyledi orada?
Şimdi şunu ben size ne söyleyeyim. Bircan beni aradığında abi Tuğyan vardı, tanışmıştık.
Tamam.
Bu kız bir delilik yapacak.
Sormadın mı ne delilik yapacak bu? Ne yapacak bu?
Anlatayım hocam.
Kime yapacak?
Ne için olduğunu ben o anda sormadım. Yanıma gönderdim. İlk tepkim bu oldu. İlk tepkim yani yanıma gönder o zaman, gelsin yanıma dedim.
Ne oldu?
Daha sonra ben Bircan Hanım'ı tekrar belli bir saat sonra, belki 5-10 dakika sonra tekrar aradım. Durumu sorguladım. Durumu sorguladığımda tabii ki Bircan bana olayı anlattı. Annesiyle problem yaşıyor, çocuğuyla
Vuracak mı annesini?
Ne anlattı?
problem yaşıyor.
Evet, siz anlatın.
Delilik ne? Ne yapacakmış?
Annesiyle problem yaşıyor, çocuğuyla problem yaşıyor, sevgilisiyle problem yaşıyor. Abi konuş dedi.
Yani bizim Bircan'la teke tek telefondaki konuşmamız bu oldu.
Peki yapacağı deliliğin ne olduğunu söyledi mi?
Söylemedi. Söylemedi.
Şimdi Tuğyan geldi.
Evet.
Oturdu koltukta karşınızda. İlk ne dedi size?
Tuğyan yani beni ilk görmesine rağmen az önceki sorunuza da cevap vereyim. Hani Tuğyan ilk gördüğü insana da annesini öldüreceğim demiş.
Doğru söylüyor. Birçok kişiye de
Yani
Çok demiş, evet hocam.
birçok kişiye de oturdu herkese annemi öldüreceğim diyen bir kız.
Diyemiş.
Ya çünkü 5-6 tane böyle tanığımız var. Yani otur arabaya bindiğini öldüreceğim göreceksiniz. Öbürüne diyor ki silah temin et. Öbürüne diyor ki birini bul.
Evet.
Yani önüne gelene söylüyor bu kız.
Şimdi Hasan hocam normal hayatın akışında bize normal şey yani çok anormal geliyor ama bu kız gerçekten dünkü tanık da böyle söyledi.
Çok saçma değil mi?
Oturmuş annemi öldüreceğim, nasıl öldürebilirim? Oraya gidiyor. Ben size çok enteresan bir şey anlatacağım burada dipnokta olarak. Bir izleyicimiz bana ulaştı. Normal Güllü Hanım'ın hayranı. Hayranı olarak kızını tanıyor. Öncesinde bakın burayı çok iyi dinleyin. Kızını tanıyor. Ya ne güzel Güllü'nün kızısın. Ay annen de çok şey falan diyor. Ona şey yapıyor. Ne annesi be, ne annemden bahsediyorsun. Ölse umurumda olmaz diyor.
Hayda.
Yani bakın Güllü Hanım'ın hayranı yolda kızını görüyor, tanıyor ve anne güzel annen falan deyince bile ne annesi ölse umurumda olmaz diyerekten cevap veriyor.
Ya böyle bir şey.
Bakın belki Tuğberk yine bize kızar falan ama seninle ilgili böyle şeyler duymuyoruz ama Tuğyan'la ilgili inanılmaz derece ya bir hayranına insan ya ölse umurumda olmaz diyerekten senin annenin hayranı gelmiş yanına. Bir nasıl bir nefret, nasıl bir şey?
Aynen öyle.
Size oturdu yani bunu çünkü doğru söylediğinize çok inanıyorum ben. Neden Çağrı Bey? Yani herkes mi der, herkese demiş annem ölsün diye.
Tabii tabii söyleyebilir yani.
evet.
1000 kişiye söylemiş. Öyle tanıklar var yani.
Dünkü tanığa da devamlı annem ölsün nasıl ölür? Annem ölsün tetikçi bul. Annem ölsün bilmem ne. Peki sonra oturdu.
Evet, geldiğinde oturdu ve çok samimi bir şekilde oturdu. Yani benim şöyle söyleyeyim, koltuklarım karşılıklı olduğu için karşı karşıya göz göze bakıyorduk zaten. Otururken de hatta ayağını topladı, böyle sanki 40 yılı tanışıyormuşuz gibi. Çocuğundan bahsetti, çocuğunun babasından bahsetti, kervandan ilişkisinden bahsetti. Orada şöyle bir ince ayrıntı var, onu ben söyleyeyim, belirteyim size. İlk o zaman ben kervan ismini onun ağzından duymuştum. Ve dedi ki abi ben fazla duramayacağım. 10 dakika, 15 dakika duracağım. Çünkü bizim telefonlarımız iPhone, birbirimizi takip ediyoruz.
Ha, Kervan Bey'le birbirlerini takip ediyorlar nerede falan.
Evet, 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 evet.
Sizin evinize gittiğini anlamasın diye.
Ve ben giderken